Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brain Test All-Star oynuyoruz. Yani beynimizi ölçüyoruz. Haydi başlayalım. Lastiği patladı. Kaza yapmasına izin verme. Basitti. Ehihi. Eyvallah. Kedimi uyandırabilir misin? Uyandırırım. Şöyle. Şunu, şu zamanı ileri alamıyor mu? He, anladım. Basit. Oh, ah. <laughs> O zaman konserve kutusunu yememeliydim. Gerek yok. Ben bildiğini almak istemiyorum. E, şu şapkayı çıkartırsak aynen öyle dostum. Salladım şapkayı koyup ben normalde şey yapacaktım ya. Tüm ta taşları kağıt, tüm taşları, kağıtları ve makasları yok et. Tamam. Um, şimdi ilk, hayır. İlk bunda. Yok ya, hayır. Şunu yok et, şunu yok et. Ben de var, ben de var, ben de var. Dinliyorlar ama çözemezler. Basitti. Bunu da yaptım, bunu da yaptım. Evet arkadaşlar, yaptım. Ee, oyunuzu beş yıldız yaptım. bir yıldız yaptım. beş yıldız yaptım. Ferhat kim yahu? Çiğ yumurtayı bul. Sallayacağım mı ekranı? Lak lak lak. Çiğ mi koyayım, ne yapayım? Kırsana. Kır, ne yapacağım? Ha, vidayı sökeceğim. Evet. Evet, daha buldum. Ha, buldum işte bu. O zekam I Q'm beş oldu. Oo, çok zekiyim artık. Hırsızı yakalamasına yardım et. Ne yapalım? Ha. <laughs> Bayır çıktı karşısına. Amatör hırsızlar banka soyar. Profesyonel hırsızlar banka kurar. Oy. Lafa bak, anlamadım ama. üç artı üç nedir? La ya, ya ben onunla onu <laughs> çarpı yapacaktım ben, neyse. Ben, ben almayayım. İtiraf edelim, bu çok kolaydı zaten. Basitti. İki resim, iki resim arasında kaç fark görebiliyorsun? Ee, hem sıfır. Hmm. Sıfır. İki mi ne? İki. Üç. Başka.
Ben ne yaptım? Ne mı görüyorum anlamıyorum ki. Şimdi bak ben şunu Ha, bıyığına mı koyacağım? Al sana bıyık. Al sana bunu da. Aa! Böyle yapılmış. Aferin sana, matematik seviyormuşsun. Vampir nerede? Şimdi kanı vampir. Dolapta kanın. Belli zaten, kanın yanında vampir olur. Gündüzleri polis, geceleri vampir. İki iş iki maaş. Bir tanesinde kan maaşı alıyor herhalde. Yaptı işte. Uy, yaptı. Sanki birazcık büyük oldu da havuz büyük oldu da neyse. Bana bir sirkin güvenlik müfettişini bulun. Hemen şimdi bulayım abim. Kedi da dur dur. Kedi önce balık, sonra tavuk. Ya ya nasıl gideceksin sen? Ha, önce balık, sonra tavuk. Ya demiyor mu? Kedi önce balık, sonra tavuk istiyor. Ha. Ha tamam tamam tamam. Ben anladım. Şunu al. Aynen. Arda dedi ya. Oradan aldım. Beyaz et en sağlıklısı. Beyaz et nerede? Onların üç torununa dokunmaya çalış. Uy, salladım, ekran olmadı. Şöyle yapsam mesela, şöyle. Lan! Evet. Dokun dokun dokun. E bir tanesinde senin ismini koymuşlardır herhalde. <laughs> Tuttun. Ya hayır ya, tutmasana oğlum. Tutma lan, tutma, niye tut? Oha! Neresinden <laughs> çıkarttın kolu? Allah Allah. Arkadaşlar öykü arasında evet bulurum. Şimdi ilk hepsini güneşin yanına koysak bir tanesi erir yani. Çok zekice bir taktik. Sonra söylemekten unutuyorum, utanıyorum ama o ödüllerin hepsi aslında sahte. Zaten ben de Emma Stone'a değilim. O kim lan? E, pinalara beslerim. O yiyin parmağımı. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yeme lan. Koş lan. Hop oraya koş. Hop çalış biraz oğlum. Kilo var kilo. Hadi hadi Mevlana olalım. Mevlana Pirana. Hadi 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 kardeşim. Heh. Umarım çok fazla kullanmadığın bir parmağını feda etmişsindir. Evet, serçe parmağımı ettim. <sighs> Dokun. Aa, unuttum. Çok zeki. Şöyle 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 sallayayım bari. Şimdi e, kızgın utanmıştı. Tamam, böyle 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 böyle. Ya oha, salladım tuttu lan. Beş tanesini biliyordum da. <gasps> Eyvah, en zor geldi. Çorabın teki nerede onu bilemem. Şimdi şöyle ya abicim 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 şöyle ip bağlı. Ya şöyle bak hadi ah. Oy. Şöyle bıraksam ne olur? Keşke aşağı düşseydi. Ya daha nasıl on yedi zekam var? Kaç tane çözdüm ya. Köprü geçiş sürecinden de kurtuldun, hadi iyisin. Eyvallah. Al. Ünlem. Ha, açtım ağzını. Al bak, sok kolunu. Sizin hediye olmasa al senin olsun ama ne yapacak? Ne yapacaksın boş cüzdanı? <laughs> İlginç görünen köpeğe dokun. Dünya vereyim. Dünya, çikolataya. Çikolataya, çiko, çikolataya. Çikolataya, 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 kemik ye. Kemik yemiyor. Kemik yemiyor. Kemik yemiyor. Hepsi ilginç. Hmm, çikolata yiyeceğim mi? Çikolata yiyeceğim mi? Ee, nereden bulabilirim? Şimdi ben bu köpekleri tıkla tıkladım. Aha. Sonunda yaptım. İlginç, ilginç, ilginç. Allah. Aa. Tamam. Tamam bekle. Tamam güzel. Çünkü daha fazla yapar. Bunu biliyoruz. Bravo. Kan sudan doğanlı yüzünü yıkamak için kullanabilirsin. Ayıp oldu. Artık kediyim dostum. Kedi zekam var benim. Ağlayın. Etraftaki en cesur, en zeki ve en yemeksever kedi. I Q'nun miskin zeki maskara alıklarına ve maceraya ve atıştırmalıklara olan iştahına uyuyor. Ya o Oy artık dostum. Aynen dur internete aç. Evet arkadaşlar, şimdi bu son bölüm olsun. Çünkü zaten dokuz dakika falan oldu video. İki mum yakabilir misin? Yakarım.
Evet arkadaşlar. Günlük bulmaca tamamlandı. Video da tamamlandı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.